Sıkayım. Ee, bunu da bir kızarsın. İsterseniz ondan sonra şey yapalım. İşlem yapayım. Evet, şimdi birazdan zaten orası nar gibi olacak. Çünkü çok ki bu dışarıda çok belli olur.
Perşembe günü Ne iş yapıyor? Şokla çalışıyor. İyi bir yapı çalışmış. Savunma bürosu varmış.
Sıvı kilimiz aracın üzerindeki demir tozları gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir şekilde akıtmaya başladı. Daha sonra da katı kil uygulamasını yaparak aracın üzerindeki demir tozlarını tamamen sıfıra indiriyoruz. Bu işlemimiz de yaklaşık komple arabamızda bir buçuk saat kadar sürüyor.
Tek tek böyle elle değil mi abi?
Tek tek elle, evet. Bunun yurt dışında gelen e, araçlarda Türkiye'ye oranla e, demir tozu daha yoğun geliyor. Fabrika bölgesinde yaşayan çok e, hemşerimiz ve misafirimiz var. Ve iç kirlenme de daha fazla görülüyor. İlk önce sıvı kil, katı kil yapıyoruz. Sıvı kille üzerindeki demir tozunu yumuşatıyoruz. Daha sonra yumuşayanları da katı kille tamamen sıfıra indiriyoruz. Üç aşamalı boya korumasını yapıyoruz. Ekstra olarak süremi, en son seramiğini sürüyoruz. Birincisi bizim kadar titizlikli olmadığı söyleniyor. İkincisi ustaların çok az olduğu söyleniyor. Üçüncüsü fiyatların bize göre çok yüksek olduğu söyleniyor. Ee, bu iddialı cümleyi kurabilirim. Türkiye'deki işini severek, dürüst e, ve bilerek yapan kişiler Avrupa'ya göre çok daha fazla. Şu gördüğümüz kırmızıların hepsi demir tozu.
Evet.
Şimdi özellikle yurt dışından gelen araçlarda dediğim gibi demir tozu çok yoğun geliyor. Kil yaptığımızda da aracın yüzeyinde bir tane bile demir tozu kalmıyor. Ondan sonra seramik uygulamasına geçiyoruz.
Evet.